Merhaba köylü kardeş, nereye? Aa, olamaz. Şehrimizi TNT'ler basmış. Ne oluyor köylü kardeş?
Abi, atom bombası var arkada, baksana.
Arkadaşlar, atom bombası var diyor. Oha!
Abi yardım et.
Köylü kardeş, ne yapalım ya biz? Arkadaşlar neler oluyor? Bu atom bombası da ne böyle? Şuna bakın. Bunu biri patlatırsa işimiz biter vallahi.
Aa!
Köylü kardeş sen de abartma ya. Arkadaşlar burada oturasım bile gelmiyor. Ne yapacağız şimdi? Kurtarak mı bu etrafı? Arkadaşlar ne yapacağız? Uf, neyse ya, bari eve gideyim ben. Şöyle biraz oturayım.
Arkadaşlar ben köylü. Şimdi gideceğim ve kocaman atom bombasını patlatacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Umut ne yaptığımı anlamayacak. <laughs> Hemen şöyle arkasına doğru gidiyorum. Arkadaşlar kaç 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 kaç. <laughs> Çocuğun evinden bir eser kalmadı. <laughs> Polis karakolu ve hastanelerde ama
Benim
evim çok az hasar görmüş. <laughs> Arkadaşlar ben hemen düzelteceğim buraları. <laughs> Camlarından biri eksik ama sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar şehrimize ne olmuş? Olamaz. Şehrimiz gitmiş. Ah. Çok özleyeceğim seni canım şehrim. Bir dakika. Köylünün evi neden sapasağlam? Sadece bir camı eksik. Kesin o yaptı. Arabam nerede benim ya? Arabam da mı yok oldu? Arabam inşallah duruyordur. Allah rızası için arabam yok olmuş olmasın. Şu evimin bloklarına bakar mısınız arkadaşlar ya? Evimdeki beton tozları falan yıkılmış yani şehir full. Yanlış söyledim bu arada. Arkadaşlar artık bu şehirden videolar gelemeyecek. Üzgünüm. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.